Pir Sultan Abdal idam edileceği dar ağacına doğru yürümeye başlar. Hızır Paşa emir verir. Herkes Pir Sultan'ı taşlasın. Taş atmayanın boynu uçurulacak bilsin der. Uğruna mücadele ettiği halk Pir Sultan'ı taşlamaya başlar. Taşlar Pir Sultan'a kadar gelmekte ama ona değmeden yere düşmekte. Pir'in musahibi, can yoldaşı Ali Baba taş atmasa da can korkusundan pire bir gül atar. Gül pire değer ve yaralar. Pirin bedeninden kanlar akar. Can dostunun bu hareketinden incinen pirin dudaklarından şu nefes dökülür. Pir Sultan Abdalım can göğe ağmaz. Hak'tan emrolmazsa rahmet yağmaz. Şu ellerin taşı hiç bana değmez. İlle dostun bir tek gülü yaralar beni.
Yaralar beni, beni, yar beni.